Dem TV ekranlarında türkülere, ezgilere, ağıtlara gönül veren canlar merhaba. Bir hafta aradan sonra yine sizlerle birlikteyiz. Bugün konuklarımı ben şöyle tanıtayım sizlere. Hemen sağımda Aysel Doğan, hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum hocam.
Nasılsınız?
Saygılar, sağ olun hocam. Sizinle program yapmak çok güzel.
Aysel Doğan'ı ben tanıdığım kadarıyla Hıdır Abdal'la ayrıca bir dede kızı, dedekan köylerine <clears throat> gittim.
Onur duyuyorum.
Sağ olsunlar, son derece çok güzel bir köy, örnek bir köy. Evet, ben dedim Aysel Doğan kendisinden biraz söz etsin.
Efendim hocam.
Kendisinden biraz söz etsin derim Aysel Doğan.
Ben Kemaliye'nin Ocak Köyü'nde doğdum. 11 aylıkken İstanbul'a yerleşmişiz ailemle birlikte. Ailemden gelen sanat tutkusu mevcut. Halk türküsü, halk tarzı okuyorum, halk tarzı yazıyorum. Halk şairiyim aynı zamanda. Okunmuş olan da eserlerim var. Müzik verdiğim, kendime ait, müziği bana ait olan eserlerim var. Şiir dalında aldığım plaketlerim var. Onur belgem var. Muhtelif şiir jürilerinde, şiir yarışmalarında katıldığım şiir jürilerinden aldığım onur belgelerim, teşekkür belgelerim var. Muhtelif semtlerde karma şiir sergileri açtım. 10-15 taneye yakın antoloji şiir kitaplarım oldu. İmza günlerim oldu. İhsan Yalçın, Sayın İhsan Yalçın'ın döneminde, Sarıyer Belediye Başkanı'nın döneminde orada Aşıklar Şöleni'ndeydik. Oradan plaket aldım. Sanatta böyle <laughs> adım adım ilerliyoruz. Yerel radyo televizyon programları yaptım.
Evet.
Böyle dolu dolu gidiyor. Bugün de sizin programınızda olmaktan onur duyuyorum.
Sağ olasın, sağ olasın. Daha sonra bir takım şeylere değineceğiz.
Efendim teşekkür ediyorum.
Ben yolun açık olsun diyorum.
Teşekkür ediyorum, saygılar hocam.
Ve dönüyoruz Hasan Turan'a hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Nasılsınız?
Sağ olun, eksik olmayın. Teşekkürler. Sizler de iyisiniz.
Sağ olun, sağ olun.
Biraz rahatsız olduğunuzu biliyorum.
Evet.
Evet.
Ben aynı soruyu sizlere de sorsam ne dersiniz?
Hocam biz de bu yolculuğa başlarken tabii ki sizin gibi değerli üstadların sayesinde oldu. Biz ekin tarlalarına giderken yanlarımızda ufak tefek radyolarımız olurdu. Böyle toz toprak içerisinde açardık. Bizzat o dönemde orada bize türkülerle yoldaşlık yaptınız. Büyük Üstad Mahsuni Şerif, Ali Ekber Çiçek, Daimi ve siz değerli üstadım Mahmut Erdal.
Evet.
Gerçekte şu anda dinlediğim, ekin tarlalarında dinlediğim büyük üstadla yan yana olmakta kıvanç duyarım. Gerçekte çok hoşum, çok mutluyum. Teşekkürler.
Sağ olun. Ben sizin de yolunuz açık olsun diyorum.
Sağ olun, eksik olmayınız.
Ve hemen dönüyorum Bin Ali Aktaş'a. Hoş geldiniz.
Çok sağ ol hocam. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Çok sağ olasın.
Evet.
Efendim ben de Erzurum Aşkale'nin Çatalbayır köyünden doğdum. 12-13 sene yeraltı madeninde Zonguldak'ta çalıştım. Ondan sonra işte İstanbul'a geldikten sonra yeniden bu başladık böyle bir mesleğe.
Evet.
İki tane kitabım var. Dosta Yanar Mıydım? Dost Hasreti diye.
Evet.
İki tane, üç tane kasetim var. Yine Dost Hasreti diye. Dost Cemali diye. İşte bugün de yanınıza geldik. Tabii size misafir olduk.
Konuk oldum.
Konuk olduk. Onun için size de çok sevgiler, saygılar sunuyorum.
Sağ olun.
Gelen arkadaşlara da başarılar diliyorum. Sağ olun.
Ben sizin de yolunuz açık olsun diyorum ve dönüyorum.
Çok sağ olun.
Nefesli ve bağlamada Aydın Ceylan hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum hocam.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum.
Sağ olasın. Hakikaten çok güzel nefesli çalıyorsun ayrıca çok güzel de okuyorsun yani.
Teşekkür ediyorum.
Dinleyeceğiz seni. Sen de yolun açık olsun diyorum.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, ritimde Kenan Ceylan, siz de hoş geldiniz. Evet, ben her zaman olduğu gibi yine eğer Aydın Ceylan nefesinden bir açış yaparsa ben de bir şiir okumak istiyorum yani. Yıllar yılı başı bozuk düzene yazdık da ne oldu ne değişti ki? Dedik çare olun dedi bize ne, kızdık da ne oldu ne değişti ki? Zenginin Mercedes villası yatı, yoksuldan kıymetli kedisi iti. Bir lokma ekmeğe diyar gurbeti, gezdik de ne oldu ne değişti ki? Bir zaman kara olan bir zaman keli, tükense ne yazar çillinin pili. İçimizde gezen kanlı katili, sevdik de ne oldu ne değişti ki?
Çanakkale, Afyon, Muş Van'ımızdan, suladık vatanı al kanımızdan. Zamların elinde biz canımızdan verdik de ne oldu ne değişti. Mahmut Erdal der ki kader peyledik, alanlara gerçekleri söyledik. Tutup başımıza mepus eyledik, seçtik de ne oldu ne değişti. Evet.
Yüreğine sağlık hocam.
Ve dönüyoruz hemen sağımızda Aysel Doğan'a, neler diyecek bize bakalım.
Kazan ile geçti şu benim ömrüm. Ile dertli bülbül garip garip. Ne bir gülüm kaldı ne de dikenim. Ola bundan sonra zar garip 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 garip, zar garip garip garip, zar garip garip garip. Eyle bundan sonra zar garip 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 garip, zar garip garip garip, zar garip garip garip. Garip deneyin ucu cigerde, durmadan kanıyor yaramız serde. Gurbet Ellerinde tutuldum derde. Geldi bu yaramı sar garip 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 garip, sar garip garip garip, sar garip garip garip. Gel de bu yaramı sar garip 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 garip, sar garip garip garip, sar garip garip garip. Emrah bu ellerin gonca gülleri, dert çilesi bitmez gurbet elleri. Seherde ağlaşır dostun dilleri. Gel de bu yarayı sar garip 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 garip, sar garip garip garip, sar garip garip garip. Gel de bu yaramı sar garip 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 garip, sar garip garip garip, sar garip garip garip.
Eline sağlık, sizin elinize sağlık, sağ olun. Ve dönüyoruz. Sanduran'a geçen gün bir klip çektirdik, değil mi?
Öyle doğru.
Güzeldi, güzel seyrediyoruz.
Meşakkatli oldu ama iyi oldu.
Evet, güzel, güzel.
İnsan olabilmek için çok şey gerek biz insana. Özler ataşta pişmeli, közler gerek biz insana. Dost dost canım dost, dost dost gülüm dost.
İnsan olabilmek için çok şey gerek biz insana. Özler ataşta pişmeli, közler gerek biz insana. Dost, dost gülüm, dost canım, dost alim, dost, dost. Ham demirden çelik olmaz, ataşlarda kıvam bulmaz. Cahil kuldan hayır gelmez, ilim gerek biz insana. Dost, dost gülüm, dost canım, dost alim, dost, dost. Cahil iken kamilimdir, her şey bilir arifimdir. Hamuru tuzsuz yorulmuş, maya gerek biz insana. Dost, dost gülüm, dost canım, dost alim, dost, dost. Sağ olun, teşekkürler.
Okuduğun eserler senin oluyor değil mi?
Tabii eserlerin bir bütünü bana aittir.
Tabii, tabii. Tabii, tabii, ne güzel, ne güzel.
Sağ olun, eksik olmayın.
Evet, dönüyor Binali Aktaş'a.
Evet efendim. Evet efendim.
Binali, senin ismin ben çok severdim. Rahmetli Binali Selman'ı. Şimdi biraz parayı çok severdi o, bilir misin?
Kim sevmiyor ki hocam ya parayı?
Yok, biraz daha bak.
<laughs> Ya gerçekçi olan.
Birisi gelmiş ayın 20'si demiş ki amca demiş, ben bir kaset yapacağım demiş.
Evet.
Çal da demiş paranı ay başına vereyim demiş yani 10 gün sonra.
Taksit yani.
Yani kurban demiş ben ay başına bir hastayım, bir hastayım.
Yani peşin versin.
Çok muhteşem.
Para zamanı ya.
Ödeme zamanı herkes hasta olur.
Evet. Peşin olmadığı için.
İkrar veren ikrarından ayrılmaz. İkrar veren ikrarından ayrılmaz. Özü kemlik ile hakka varılmaz. Kamil sohbetinden her can yorulmaz. Ateşsiz ocaktan yanmış gibi. Kamil sohbetinden her can yorulmaz. Ateşsiz ocaktan yanmış gibi. Kendimi bileli hey dost kendimden geçtim. Kendimi bileli hey dost kendimden geçtim. Kötü bıraktım, iyiyi seçtim. Girdim harmana, ayrıldım geçtim. Kazandan kaynayan pişmiş gibi. Girdim harmana, ayrıldım geçtim. Kazandan kaynayan pişmiş gibi. Binaliyim Hakka budur niyazım. Binaliyim Hakka budur niyazım. Takatım kesildi, biçildi bezim. İstemem eşmeyin benim mezarım. Azrail'e hesap vermiş gibi.
İstemem eşmeyin benim mezarımı. Azrail'e hesap vermiş gibiyim.
Nali yüreğine sağlık. Sağ olasın,
Oldu.
Sağ olasın efendim.
kalemine sağlık. Evet, dönüyoruz Aydın Ceylan'a. Aydın Ceylan benim sözüm müziği bana ait. Yürü kahpe dünya olmaz olaydın. Peşinde de güzel bir şey.
Ay buluta girmiş gece yarısı.
Ulan kahpe dünya olmaz olaydı. Aslanı çakara boğdurdun gitti. Ulan zalim dünya olmaz olaydı. Aslanı çakara boğdurdun gitti. Zalımı geçirdin ta baş köşeye. Neydim? Garibi yurdunda kovdurdun gitti. Olmaz olaydı. Zalımı geçirdin ta baş köşeye. Neydim neydim? Garibi yurdunda kovdurdun gitti. Olmaz olaydın olaydın.
Kimi sevda çeker yağmur altında, kimi yataklanır Mevla katında. Kimi sevda çeker yağmur altında, kimi yataklanır Mevla katında. Kiminin meymanat yoktur suratında. Leylim leylim.